Yedikçe yemek isteyeceğiniz en lezzetli hamur işi tarifiyle geldim. En sevilen yöresel lezzetlerden bir tanesi olan Maraş kömbesi tarifini hazırlıyoruz. Bu inanılmaz lezzetli hamur işi tarifini mutlaka kaydedip dene. Denemesini istediğin arkadaşına gönder ve yeni tariflerim için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone ol. İlk olarak kömbe hamurunu hazırlayarak başlıyoruz. Normalde hep klasik olan hamurdan hazırlardık. Yani un, tuz ve maya ile bir hamur hazırlardım ama bu sefer biraz daha farklı bir hamurla hazırlıyorum. üç buçuk su bardağı unu yoğurma kabının içerisine aldıktan sonra ortasını çukurlaştırdım ve bir çay bardağı su, bir çay bardağı yoğurt, üç yemek kaşığı zeytinyağını bu çukur kısma ilave ediyorum. Yarım paket yaş mayayı da yine aynı şekilde çukur kısma ekledikten sonra son olarak tuzunu unun üzerine gelecek şekilde ilave ediyorum ve hamuru yoğurmaya başlıyorum. Öncelikle sıvı olanları güzelce karıştırıp sonrasında kenarlardan unu ortaya doğru alarak yumuşacık kıvamlı çok güzel bir hamur hazırlıyoruz. Hemen şöyle hamurun kıvamını, dokusunu, yumuşaklığını size yakından da göstermek istiyorum. Çok güzel, çok yumuşacık ama asla ele yapışmayan kıvamda bir hamur hazırladık. Hamurun alacağı un miktarı değişiklik gösterebilir. Bunu her zaman özellikle belirtiyorum. Kullandığınız yoğurdun suyuna göre, unun kalitesine göre değişebilir. Böyle yumuşacık güzel bir hamur hazırlayıncaya kadar gerekli unu ekleyerek güzel bir hamur hazırlıyoruz. Ve hazırlamış olduğumuz bu güzel hamurun üzerini kapatıp bir saat mayalanmaya kaldırıyoruz. Hamur mayalanırken şimdi etli kömbenin iç harcını hazırlayalım. Ben bu tarz tariflerde özellikle kuyruk yağı kullanıyorum çünkü lezzetini seviyoruz ve rahatlıkla yiyebiliyoruz. Eğer yiyemiyorsanız tereyağı kullanmanızı tavsiye ederim. yetmiş beş gram kuyruk yağını tavaya aldım ve biraz ısındıktan sonra kaşığın arkasıyla bu şekilde bastırarak kuyruk yağının tamamen erimesini sağlıyorum. Gördüğünüz gibi iyice eridi. Şimdi erimiş olan kuyruk yağının içerisine yarım kilo yağsız kıymayı ekliyorum ve kıymada topak kalmayacak şekilde ezerek hazırlıyorum. Kıymayı güzelce karıştırdım, topak kalmayacak hale getirdim. Şimdi tavanın kapağını kapatacağım. Kıyma kendi suyunu salıp sonrasında suyunu tamamen çekinceye kadar iyice pişireceğiz. Gördüğünüz gibi artık güzelce pişti. Suyunu tamamen çekti. Şimdi sıra geldi soğan ilavesini yapmaya. Doğramış olduğum bir büyük soğanı ekliyorum ve hemen şöyle güzelce karıştırıyorum. Soğanla birlikte de güzelce pişmeye devam edecek. Soğan tamamen yumuşayıncaya kadar daha kapağını kapalı bir şekilde pişirmeye devam ediyorum kömbenin iç harcını.
Soğanı da güzelce yumuşadı. Artık istediğim kıvama geldi. Bu haliyle, bu hazırlık aşamasıyla içli köftenin iç harcına çok benzer bir iç harç hazırlıyoruz aslında ve lezzeti de gerçekten ona çok yakın oluyor. O yüzden bu kömbeyi yemeye doyamayacağınıza eminim. Soğanlar güzelce piştikten sonra bir yemek kaşığı dolusu olacak şekilde biber ve domates salçasını karışık olarak ekledim ve salçanın güzel kokusu çıkıncaya kadar kavurdum. Sıra geldi baharatlarını eklemeye. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber ve bizim için olmazsa olmazı iki tatlı kaşığı reyhanı ekliyorum. Özellikle Güneydoğu Anadolu bölgesinde yaşayanlar reyhanı bilirler. Kuru reyhan bizim yemeklerimizde çok sık kullanılır ve bu tarifte bir Maraş kömbesi tarifi olduğu için reyhansız bir Maraş kömbesi düşünülemez. Eğer elinizde varsa mutlaka eklemenizi tavsiye ederim. Lezzet olarak gerçekten çok fark ediyor. Kıymalı harcın baharatlarını güzelce karıştırdıktan sonra biraz ılınmaya bırakıyoruz. Soğuduktan sonra son olarak maydanozunu ekleyip karıştırıyoruz ve artık harcımız da hazır oluyor. Hamurumuz bir saatte çok güzel bir şekilde mayalandı. Gördüğünüz gibi güzelce kabarmış. Hemen şimdi hazırlamış olduğumuz bu güzel mayalı hamurun havasını alalım ve ardından tezgaha alıp birkaç dakika tezgahta hem havasının çıkması için hem de maya kokusunun çıkması için güzelce yoğuralım. Eğer hazırladığım bu Maraş kömbesi tarifini buraya kadar izlediyseniz yorumlara beni nerelerden izlediğinizi yazarsanız çok sevinirim. Ayrıca mutlaka kanalıma abone olup bildirim zilini tümü olarak ayarlayın. Böylece yayınlayacağım yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Hazırlamış olduğum hamuru iki eşit parçaya ayırdım. Bir parçası altı için, bir parçası da üstü için olacak. Tezgaha bolca un serptikten sonra şimdi hamuru oklava yardımıyla kullanacağım tepsinin büyüklüğüne göre güzelce açıp hazırlıyorum. Oklava yardımıyla hamuru güzelce büyütüp inceltiyorum. Büyük boy bir fırın tepsisi kullandığım için ince hamurlu bir Maraş kömbesi hazırlamış olacağız. Eğer, e, daha önce yediyseniz bilirsiniz ince hamurlusu makbuldür, sevilir ama bazıları da daha böyle pufidik hamurlu severler. Eğer daha kalın hamurlu olmasını isterseniz kullandığınız tepsi boyutunu değiştirebilirsiniz ya da hamurun miktarını artırarak o şekilde hazırlayabilirsiniz. Hamuru güzelce açtıktan sonra oklavaya sarmadan önce üzerine bolca un serptim ki oklavaya yapışmasın diye ve oklavayla kaldırıp hemen fırın tepsisinin içerisine alıyorum. Şöyle elimle güzelce düzeltip tepsiye göre yerleştiriyorum.
Hazırlamış olduğumuz nefis mi nefis kıymalı iç harcı da şimdi hamurun üzerinden döküyoruz. Tamamını bir tepside kullanıyorum. Kıymalı iç harcın tamamını döktükten sonra kaşık yardımıyla her yere yayarak düzeltiyorum. Başta da söylediğim gibi hazırlamış olduğumuz bu kıymalı iç harç, içli köfte iç harcının aynısı ve lezzet olarak birebir aynı. O yüzden bu kömbenin lezzetini de artık siz tahmin edin diyorum. Hatta tahmin etmeyin, yapıp deneyin ve afiyetle yiyin. Kömbenin üst hamurunu da yine aynı şekilde açıp hazırladım. Oklava yardımıyla kaldırdım ve yerleştiriyorum güzelce üzerine. Kenarlarına parmaklarımla bu şekilde bastırıp kapanmasını sağlıyorum. Şimdi hazırlamış olduğumuz bu nefis Maraş kömbesinin üzerine fırına göndermeden önce bol bol zeytinyağı sürüyoruz. Kızarmasına ve kıtır kıtır olmasına yardımcı olacak. Zeytinyağını da sürdükten sonra fırına göndermeden önce kömbeyi dilimliyorum mutlaka. Çünkü sonrasında dilimlemek hem zor oluyor hem de sonrasında dilimlediğimizde iç harcında dökülmeler olabiliyor. Ama bu şekilde pişirmeden önce dilimlerseniz hamur çok güzel bir şekilde kendinden dilimli olduğundan dilimleri çıkardığınızda dökülmeler yaşanmıyor. Hazırladığımız bu nefis kıymalı kömbeyi önceden ısıtılmış yüz doksan derecelik fırında altı ve üstü kızarıncaya kadar yaklaşık otuz beş kırk dakika kontrollü şekilde pişiriyoruz. Kömbenizin yumuşacık olmasını isterseniz fırından çıkardıktan sonra üzerini temiz bir bezle örtüp dinlendirin. Eğer benim gibi hafif kıtır seviyorsanız da fırından çıkarır çıkarmaz servis edip afiyetle yiyebilirsiniz. İncecik hamuru içinin nefis mi nefis kıymalı harcı ile yemeye doyamayacağınız enfes bir etli kömbe tarifi hazırladık. Eğer gerçek Maraş kömbesi nasıl yapılır diyorsanız, bir Maraş kömbesi tarifi hazırlamak istiyorsanız bu nefis kıymalı kömbe tarifimi mutlaka deneyin. Denedikten sonraki yorumlarınızı da benimle paylaşmayı unutmayın. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.